Daniş Fiza'yı eşi olarak kabul etmiyor. O yüzden Layık Bey, kızını yanında tutsan daha iyi olur. Bizim açımızdan bu evlilik hükümsüzdür.
Belli ki Daniş Fiza'yı karısı olarak kabul etmiyor. Bunu söylemeye gelmiş ve bize onu evlerine geri göndermememizi emretti. O evde ona yer yokmuş.
O kız senin karın Daniş. Sen de onu kabul etmek zorundasın. Aksi halde bu evin kapılarını yüzüne kapatmaktan çekinmem.
Bana bir kere şantaj yaptın baba ama bu bir daha olmayacak bak.
Derdiniz ne sizin?
Ayza.
Fiza.
Nereye gittin Ayza? Neden yaptın bunu?
Ben çok büyük bir hata yaptım. İnan ki düğünümden kaçmadım ben Fiza.
Babam Ayza'nın Faruk dayının evinde olduğunu öğrenirse başımız çok büyük bir derde girer. Bir daha sakın bu aptallığı yapmayın.
Canım Kızlarım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.